Amerika Birleşik Devletleri'nde polise yumruk atıp kaçan şüpheli 5 yıl hapse mahkum edildi. Karara bağlanan davanın delil görüntüleri de yayınlandı. İşte olaylı polis vücut kamerası görüntüleri.
No, what did I do wrong? Where am I going to?
Sessizce uzaklaşmaya çalıştı ama kapıda yakalandı. Önce ılımlı gibi göründü, sonra polis memuruna yumruk attı ve koşmaya başladı. Gözaltına alınan adamın 3 polis memuruna direnip birini yumrukladığı anların vücut kamerası videosu ilk kez tam olarak yayınlandı. Olay geçtiğimiz Haziran ayında yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde polis memurları bir narkotik ihbarına yönlendirildi.
What did I do wrong? Where am I going to? Where am I going to?
Memurlar adreste kamera görüntülerini incelerken uyuşturucu madde kullanan 3 kişi gördü. O kişilerden biri de Joseph Manitowabi'ydi.
No, what did I do wrong? Where am I going to?
3 polis memuru gözaltına alınan Manitowabi'yi kelepçelemeye çalıştığında dirençle karşılaştı. Şüpheli önce itiraz etti, sonra saldırıya geçti. Polis memuruna yumruk atıp koşarak kaçtı. Peşine düşen ekipler tarafından kısa süre sonra yakalandı. Yüzüstü yere yatırılıp kelepçelenen 37 yaşındaki saldırgan tutuklandı. Manitowabi pazartesi günü mahkemeye çıktı. Polis memuruna basit saldırı, uyuşturucu kullanma, tutuklamayı engellemeden 3 kez suçlu bulundu.